Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yaman Alp. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Supreme Delicious oynayacağız. Supreme Delish, yani Delicious. Yani böyle çok güzel bir oyun arkadaşlar. Yani siz de yükleyebilirsiniz. Bence on numara beş yıldız bir oyun. Bakın arkadaşlar, şu an oyunumuz açıldı. Burada iki Survival var. Arkadaşlar bu arada iki player, yani iki kişi oynayabiliyor. Survival'da yani dolu e, düşman geliyor. Onları e, savaşıyorsunuz. Bir de bir player var arkadaşlar. Bu bir player'da kendini tek, karşında da bir tane bot var. Hemen oynayalım. Arkadaşlar ben bir player seçtim. Şöyle ne alalım arkadaşlar? Bayağı güzel şeyler var. Burası kafa. Arkadaşlar ben şu şeyi beğendim, Spider-Man'i. Spider-Man'in rengine şey yakışır. Vay bak bu güzel oldu. Ya da arkadaşlar mavi mi yapsak ya? Aynen aynen. Ha, bakın arkadaşlar böyle güzel silah var. Hatta arkadaşlar bu oyunda Tara'nın kartı bile var. Hemen göstereyim. Bakın arkadaşlar işte bu, bu da Tara'nın kartı. Ee, ben arkadaşlar Arkadaşlar ben bunu aldım. Ee, bayağı güzel bir şey. Ama bunu da seçiyorum. Bu da bunu alsın. Ne gelirse istedim. Şu bir şey alsın işte. Evet arkadaşlar, o amacımız bu. Yani amacımız şu. Şimdi arkadaşlar ya oyunun ortasında gene reklam çıktı. Oğlum istemiyorum reklam falan. Arkadaşlar bu arada çok güzelmiş de. Oğlum. Arkadaşlar bu ölecek ya. Ya da ölmeyeyim ölmeyeyim. Hayır. Arkadaşlar önden döndüm. İşte arkadaşlar ilk maçımızdan birinci olduk. İkinci maçımıza geçiyoruz. Hop. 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 Arkadaşlar ben bu kılıcı çok beğendim ya. Bayağı güzel. Hop. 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 Arkadaşlar yine ben kazandım. üç sıfır şu an. Hop. Arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar, yenildim. Bir şey olmaz, sıkıntı yok. Hop. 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 Arkadaşlar bu çok zor ya. Dur ben kaçmam lazım. Ya zıplayalım. Ay. Geldim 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 geldim. Ya bir vurma be. Arkadaşlar yenilebiliriz. Durun arkadaşlar, konsantre olacağım. Hop. Hop. Şöyle. Vay arkadaşlar şu an çok çekişmeli. Arkadaşlar ya çok iyi. Arkadaşlar gene reklam çıktı be. Oğlum on yedi saniye, ben bekleyemem bu kadar. Hemen şöyle yapayım. Heh. Şöyle. Arkadaşlar yenilmeyelim. Heh. Nerede bu ya? Ha orada. Arkadaşlar kazandık. Arkadaşlar işte bu be abi. Bak en sevmediğim mod bu. Buydu ama gene kazandık arkadaşlar. Kim kazandı? Ben kazandım arkadaşlar. Ya çok güzel ya, ne oluyor? Arkadaşlar en sevmediğim ya burada şeyler var. Hayır. Hop. Hop hop hop. Tıkı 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 at. Okey. Hop. Ya abi bak mor kazandı. Mor olan kazandı arkadaşlar. Karşı rakip. Oğlum, reklam çıkma. Bu nasıl reklam lan? Ben böyle hayatımda böyle saçma reklam görmedim.
Arkadaşlar dakika gol bir kazandık ya. Evet arkadaşlar hemen. Ben aşağı ineyim. Hemen arkadaşlar ben buradayım. Beni burada hiç kimse engelleyemez. Vay, hiç kimse kaybetmedi. Nerede bu? Aa, buradasın değil mi? Seni daha yeni görmedim sanıyorsun. Hemen arkadaşlar. Aa! Hayır. Oy oğlum kıl payı. Kazandık. Hop. Oğlum ne ara ya? Dakika gol bir oluyor. Arkadaşlar bu arada kanalıma like atıp abone olmadıysanız hemen olun. Hop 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 hop. Çoğu oğlum fake attım adamı. Gel buraya. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hop. Evet arkadaşlar. Bunu öldürmemiz lazım. Ya ben bu oyunları daha çok ıslamaları oynuyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bunu da yaptık. Neyse arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın.